Merhaba arkadaşlar. Doğruda açılar kısmı ile arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün M kuralı ve zikzak kuralını öğreneceğiz. Arkadaşlar M kuralı M benzediği için ismini buradan alıyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar. D bir ve D iki doğruları paralel, araya bir M harfi çizmişiz. Gördüğünüz gibi. Şuradaki M harfini gördünüz mü? Arkadaşlar M kuralında ve zikzak kuralında temel mantık aynıdır. Mesela şuradaki A açısı sola bakıyor değil mi arkadaşlar? Bu sola bakıyor. Bu nereye bakıyor? Sağa bakıyor. Şuradaki B açısı arkadaşlar sola bakıyor. Buradaki e, kural şu. Sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşittir. Sola bakan kimdir arkadaşlar? Dikkat edin. A ve B'dir. Sağa bakan kimdir? X'tir. O zaman X kime eşit olmak zorunda? A ile B'nin toplamına eşit olmak zorunda. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi zikzak kuralına bakalım. Gene D bir ve D iki doğruları paralel olmak zorunda. Eğer D bir ve D iki doğruları paralel değilse arkadaşlar M kuralından ve zikzak kuralından bahsedemeyiz. Sonra arkadaşlar buradaki açılara bakalım. İlk açımız dikkat edin A. Sonra arkadaşlar X. A hangi tarafa bakıyor onu da söyleyelim. Mesela sola bakıyor. X sağa bakıyor. B baktığımız zaman sola bakıyor. Y sağa bakıyor. C sola bakıyor. Zıt yöne bakan açıların toplamı birbirine eşittir. O zaman söylediğimize göre arkadaşlar A, B, C'nin toplamı şuraya yazayım. A, B, C'nin toplamı eşit olacak X ile Y'nin toplamına. Sanırım kuralı anladınız arkadaşlar. Öğrenciler şurada sıkıntı yaşayabilir. Hocam işte şuradaki açıdan başlayacağım yoksa diğer açıdan başlayacağım. Hiç önemli değil. İstediğin taraftan başlayabilirsin. Ama şuna dikkat etmen lazım. Şu doğruyla şu doğruyla yapılan ilk açıyla başladık ya arkadaşlar. D iki doğruyla son bulan açıyla almak zorundayız. Mantık o arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir soru çözelim. Buna baktığımız zaman B A ışını ile B C ışını birbirine diktir. Şu ters de arkadaşlar dik anlamına geliyordu. Yani doksan derece anlamına geliyordu. B A ile D E paralel. B A ışını ile D E ışını paralel. Arkadaşlar şu paralel ışınları ne yapabiliriz? Sonsuza kadar uzatabiliriz. Peki uzatırsak ne olur? Bakalım. Uzattık. Dikkat edin arkadaşlar burada M kuralı söz konusu. Şöyle bir M harfi var arkadaşlar. Nasıl, nerede? Şöyle. Görün lütfen. Şuradaki M'yi görmüşseniz arkadaşlar soruyu çözdük. Soruda bir şey kalmadı anlamına geliyor. Neresi doksan derece olacaktı? B A ışını ile B C ışınının e, oluşturduğu açı. B A ile B C'nin oluşturduğu şuradaki açı doksan dereceymiş. Peki. Arkadaşlar M kuralına göre şuradaki açıyla şuradaki açının toplamı, şuradaki açının toplamı neyi vermesi lazım? X'i vermesi lazım.
Burada kaç derece var bakalım. Burada bir doğru olduğu için doğru açı yüz seksen dereceydi. yüz kırk dördü yüz seksene tamamlayacağım. O zaman buraya otuz altı kalır. Şuradaki doksan ile otuz altının toplamı arkadaşlar burayı verecek. Neden? Çünkü bu sola bakıyor arkadaşlar. Bu sağa bakıyor. Burası da sola bakıyor. Zıt yöne bakan açıların toplamı birbirine eşitti. O zaman doksan artı otuz altı eşittir arkadaşlar x olması lazım. doksan otuz altı arkadaşlar ne yapar? yüz yirmi altı. Peki yüz yirmi altı şıklarda var mı? Bir bakalım arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız C'dir. İkinci soruyla devam ediyoruz. Burada diyor ki A B ışınıyla E F ışını paralel. A B ışınıyla E F ışını paralel. Bu ışınları arkadaşlar ne yapabiliriz? Sonsuza kadar götürebiliriz arkadaşlar. Peki. Bunlar paralel olduğu için arkadaşlar dikkat edin. Arada ne yapmışlar? Zikzaklar kullanmışlar arkadaşlar. Biz de burada bu soruyu çözerken zikzak kuralını kullanacağız. Neydi zikzak, aç, zikzak kuralı arkadaşlar? Sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşittir. Yani kısacası zıt yöne bakan açıların toplamı birbirine eşittir. Peki. yüz otuz dördü arkadaşlar yüz seksene tamamlayan kaçtır? kırk altı mı? kırk altı. Demek ki buradaki açı kaç derece arkadaşlar? kırk altı derece. Bu açı nereye bakıyor arkadaşlar? Dikkat edin. Sağa bakıyor. Bu sağ. Şurası arkadaşlar sol. Şurası sağ. Açıları atlatmadan sırayla gidiyorum. Sonraki açımız arkadaşlar sola bakan hangisi? Şuradaki açıdır. Peki bu açı kaç derece olmak zorunda arkadaşlar? yüz elliyi yüz seksene tamamlayan yüz elliyi yüz seksene tamamlayan otuz derece olduğu için arkadaşlar burası otuz olmak durumundadır. Peki zikzak kuralına göre arkadaşlar hangi açıların toplamı birbirine eşit olacak? Sola bakan açıların toplamı arkadaşlar, şu sola bakan açıların toplamı x artı otuz eşit olacak sağa bakan açıların toplamına. Kimdir sağa bakanlar arkadaşlar? kırk altı ile doksandır. kırk altı artı doksan. kırk altı doksan da arkadaşlar yüz otuz altı. X artı otuz eşittir yüz otuz altı. otuzu diğer tarafa yolladığımız zaman arkadaşlar x eşittir. Şunu diğer tarafa yollasam nasıl geçer? Eksi olarak geçebiliyorsunuz. yüz otuz altıdan otuz çıkarsam arkadaşlar ne yapar? yüz altı yapar. Şıklarda var mı? Bir bakalım. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. D bir ile D iki doğruları arkadaşlar paralel. D bir doğrusu ile D iki doğrusu paralel. B C ile E C arkadaşlar açıortay. Şuradaki B C ile şuradaki E C arkadaşlar açıortay. Güzel. Bize ne istiyor bakalım? B C E açısı. B C E. B'den C'ye gel. Şuradaki açı alfa istiyor arkadaşlar. Peki. Ben buradaki açı arkadaşlar M desem açıortay olduğu için burası M olmak zorunda mı? Şuradaki açı arkadaşlar N desek şurası ne olmak zorunda? N olmak zorunda. Arkadaşlar burada M kuralı var mı? Dikkat edelim lütfen. Var. Hem de iki tane dikkat etseniz. Bir tanesi şu. Bakın göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir M harfi var arkadaşlar. Şöyle bir M harfi var. Gördünüz mü? Çok güzel.
Buradaki M harfine göre arkadaşlar, M kuralına göre şuradaki açıyla şuradaki açının toplamı arkadaşlar ortayı veriyordu. Bakın kural şöyleydi arkadaşlar, hatırlatayım isterseniz. Eğer şu iki doğrumuz paralelse, şu doğru ile şu doğru paralelse, buralarda arkadaşlar bir M harfi varsa, M harfi varsa, şurası diyelim ki A açısı olsun, şurası ne olsun B, B olsun, şu ortası arkadaşlar ne olsun X olsun. A ile B'nin toplamı kime eşit oluyordu? X'e. Yani X eşittir A artı B'dir. O zaman buradaki soruda arkadaşlar şuradaki iki M ile şuradaki iki N'in toplamı ne olacak? yüz kırk olacak. Yazayım o zaman. iki M ile iki N'in toplamı yüz kırk olacak. Her tarafı ikiye bölsem arkadaşlar. Buradan M gelir. Şuradan N gelir. Şurası ikiye bölünürse yetmiş olur. Bu kalsın böyle. Peki arkadaşlar ikinci M kuralı nerede? Onu da göstermeye çalışalım. Dikkat edin lütfen. Takip edin beni. Şurada arkadaşlar bir M harfi var. Gördünüz mü? Şurada arkadaşlar bir M harfi var. Buradaki M kuralına göre arkadaşlar şuradaki alfanın kime eşit olması lazım? Alfanın alfa eşittir. Şuradaki M ile arkadaşlar şuradaki N toplamına eşit olacak. Bakın şuradaki M kuralına göre arkadaşlar takip ediyor musunuz? Şuradaki M kuralına göre şu M ile şu N'in toplamı arkadaşlar ortadaki şu açı eşittir. Yani alfa eşittir M artı N'dir. E zaten ben M artı N'i yetmiş bulmuştum. Şuraya yetmiş bulmuştum. O zaman alfa kaç derece olur arkadaşlar? yetmiş derece olur. Şıklarda var mı? Cevap A şıkkı. Dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. D E ışınıyla F C ışını, C F ışını paralel. D E ile arkadaşlar C F neymiş? Paralelmiş. Yani bunlar birbiriyle kesişmiyor, sonsuza kadar arkadaşlar gidiyor. B C F açısını istiyor. Yani alfa istiyor arkadaşlar. Bulmaya çalışalım. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Dikkat edin. M kuralı ya da e, zikzak kuralı var mı? Yok ama M kuralını oluşturabiliriz. Mesela şuradaki doğruyu arkadaşlar uzatırsam, şuradaki doğruyu uzatırsam, şuradaki doğruyu da arkadaşlar uzatırsam şöyle. Bu iki doğru kesişti mi? Kesişti. Peki burada M kuralı oluştu mu? Dikkat edin lütfen. Bakın şurada bir M harfi oluştu arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir M harfi oluştu. Şu açıyla şu açıyı bilsem burayı bulabilirim. Peki arkadaşlar burada bir üçgen var mı? Dikkat edin, var. Üçgende iç açılar toplamı kaç derece? Hepimiz biliyoruz. Üçgende iç açılar toplamı arkadaşlar yüz seksen derecedir. altmış burada, kırk burada ne etti? yüz. Demek ki buraya kaç kalır? seksen kalır. Arkadaşlar burada doğru açı var mı? Var. yüz yirmi, yüz yirmi, yüz seksen tamamlayan kaç? altmış. Demek ki buradaki açımız altmış derecedir. Şu açıyı biliyor muyuz? Maalesef bilmiyoruz ama M kuralından bulabiliriz. M kuralına göre arkadaşlar, M kuralına göre şöyle bakın lütfen. Şu açıyla şuradaki açının toplamı ortayı vermesi gerekiyordu. Şu açıyı bilmiyorum ama bulabilirim. altmış ile neyi toplasam seksen olur? yirmi. Demek ki bu açımız arkadaşlar yirmi derecedir. Bu açımız yirmi derecedir. Şurada bir doğru oluştuğu için doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Demek ki bu açıyla bu açının toplamı yüz seksen olacak. Yazayım buraya. Alfa ile yirminin toplamı yüz seksen olacak.
yirmi sayısını diğer tarafa atarsa eksi olarak geçecek biliyorsunuz. Alfa eşittir yüz seksenden yirmi çıkart yüz altmış. Şıklarda var mı arkadaşlar? Cevabımız E şıkkı. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. D bir ile D iki paralel. Buna göre A B C açısı kaç derecedir? A B C neresi oluyor bakalım. A B C. Şuradaki açı istiyor bizden. Buraya biz ne diyelim? Alfa diyelim. Peki. Buradaki açı arkadaşlar nasıl bulabiliriz? Bakın dikkat edin arkadaşlar. İki tane doğru arasında şöyle zikzaklar koymuşlar mı? O zaman zikzak kuralını kullanabiliriz. Başka arkadaşlar, başka burada ne var? Dikkat edin lütfen. Şurada bir M harfini de gördüm. Sanırım siz de gördünüz. Şöyle M harfi arkadaşlar. Göstermeye çalışayım. Şu şekilde. O zaman şuradaki açıyla şuradaki açının toplamını bulsam alfayı bulabilirim. Ben bu açı arkadaşlar x desem şurası x olur mu? Açı ortay olduğu için olur. Şu açı y desek arkadaşlar şuradaki açı y olmak zorunda mı? Evet. Alfa kime eşit arkadaşlar? Alfa. Alfa eşittir. M kuralına göre x ile y'nin toplamına eşittir. Şuraya yazayım. Alfa eşittir x artı y. Peki arkadaşlar zikzak kuralından x artı y'yi bulabilme şansımız var mı? Şurası doğru açı olduğu için, şurası arkadaşlar doğru açı olduğu için yüz seksen derece olması lazım. Demek ki buraya kaç derece kalır arkadaşlar? Yani iki x'i yüz seksenden tamamlayan açı kaç derecedir? yüz seksen eksi iki x'tir. Aynı mantıkla şuradaki ikiyi yüz seksenden tamamlayan arkadaşlar yüz seksen eksi iki'dir. Şimdi arkadaşlar zikzak kuralından giderek soruyu çözmeye çalışalım. Zikzak kuralı neydi arkadaşlar? Sağa, sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşitti. Mesela şuradaki açımız arkadaşlar sağa bakıyor mu? O zaman bundan sonra gelen ilk açı, ilk sola bakan açıyı bulmamız lazım. Hangisi arkadaşlar? Şu otuz oluyor değil mi? İlk açımız buysa ikinci açımız budur. Bu da sola bakıyor. Burası sola bakıyor. Sonraki açımız kırktır arkadaşlar. Bu nereye bakıyor? Sağa bakıyor. Sonra arkadaşlar e, sola bakan açıyı bulmamız lazım. Hangisidir? Şuradaki ikiyedir. Burası sola bakıyor. Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına karşı eşit olması gerekiyor. O halde şunu söyleyelim. Sağa bakan kimlerdir? yüz seksen, yüz seksen, eksi iki x var. Başka sağa bakanlar kırk var arkadaşlar. Bunların toplamı kime eşit olması gerekiyor? Sola bakanların toplamına kimdir bunlar? otuzdur. Bir de arkadaşlar ikiyedir. otuz artı ikiye. Şuradaki eksi iki x'i bu tarafa atarsam ve şuradaki otuzu da bu tarafa yollasam arkadaşlar. Yani bilinenler bir tarafta, bilmeyenler bir tarafta olsun. Eksi iki x diğer tarafa artı iki x olarak geçti. Bir de ikiye burada zaten vardı. yüz seksen, yüz seksen, kırk daha iki yüz yirmi, iki yüz yirmi. Şuradaki otuz sayısı nasıl gelecekti? Eksi otuz olarak gelecekti arkadaşlar. iki yüz yirmiden otuz çıkarttığımız zaman kaç oluyor? yüz doksan. yüz doksan eşittir iki x artı ikiye. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar burası x olur, burası y olur. yüz doksanın yarısı kaç arkadaşlar? doksan beş.
X artı doksan beştir. Bize ne istemiş? Alfayı istemiş. X artı y'yi istemiş. Yani cevabımız kaç olacak? doksan beş. Şıklarda var mı? Bakalım. Cevap arkadaşlar C şıkkı. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. A B doğrusu ile E D doğrusu paralel. A B ile E D doğrular arkadaşlar paralel demiş. A B ile şuradaki E D arkadaşlar neymiş? Paraleldir. Bu paralel doğruları ne yapabilirim arkadaşlar? Her zaman için uzatabilirim. Sıkıntı olmaz. Peki burada arkadaşlar şu M harfini gördünüz mü? Gördünüz. Çok güzel. Bize ne istemiş arkadaşlar? Alfa istemiş. Şimdi alfa nerede? Şurası. Bunu bulmaya çalışacağım. Ben buradaki açı x desem arkadaşlar, açı ortay olduğu için şurası x olur mu? Aynı mantıkla ben buraya y desem arkadaşlar şurası y olmak zorunda mı? Bu açı yüz yirmi derece arkadaşlar. Şurası kaç derece olmak zorunda? altmış derece olmak zorunda. Niye bunları yapıyorum arkadaşlar? Şuradaki M kuralını kullanabilmek için. Bakın M'yi göstereyim öncelikle. Şöyle bir M harfimiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu M harfinden arkadaşlar ne yapacağım? X ve Y arasındaki bağlantıyı bulacağım. Peki burası iki x ise şuradaki açı kaç derece kadar arkadaşlar? yüz seksen eksi iki x kalır. Çünkü burada doğru açı var. M kuralına göre şu açıyla şu açının toplamı ortayı verecekti. Yani ortadaki şu ikiye eşittir arkadaşlar. Şu açıyla şu açının toplamı yüz seksen eksi iki x ile kimin toplamı arkadaşlar? altmışın toplamı. Buradaki eksi iki x'i bu tarafa yollasam ikiye artı iki x eşittir yüz seksen altmış daha iki yüz kırk. Her tarafı ikiye bölsem arkadaşlar buradan y gelir. Şuradan x gelir, eşittir yüz yirmi derece olur. Peki dostlar bizden ne istemiş? Bir bakalım. Alfa istemiş. Arkadaşlar üçgenlerde iç açılar toplamı kaç dereceydi? Hatırlayalım. Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen dereceydi. X artı y yüz yirmi olduğuna göre demek şuradaki açı kaç kalır? Şuradaki açı arkadaşlar altmış kalır. Peki burada doğru açı var mı? Evet. Doğru açı kaç derece arkadaşlar? Doğru açı yüz seksen dereceydi. O halde buranın yüz seksen derece olması lazım. Yazayım. Alfa artı altmış eşittir yüz seksen derece. altmışı diğer tarafa eksi olarak atarsam arkadaşlar alfa buradan yüz yirmi derece çıkacaktır. Cevabımız arkadaşlar yüz yirmi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi desteklemeyi unutmayın.